yirmi birinci yüzyılda Allah'ın izniyle İslamiyet daha da önem kazanacak, Kur'an ahlakı insanlar arasında dalga dalga yayılacaktır. Burada Müslümanlara düşen görevse, İslamiyet'in güzelliklerini insanlığa en güzel şekilde anlatmak ve İslam'ı temsil edebilmektir. Müslümanlar bu görevi şevkle üstlenmelidirler ve bilmelidirler ki İslam'ın yükselişi devam edecek, yakında tüm insanlık bu ilahi ışıkla aydınlanacaktır. Allah, inkarcıların fikir sistemlerinin çökeceğini ve dinin galip geleceğini Kur'an'da şöyle vaat etmiştir. Ağızlarıyla Allah'ın nurunu söndürmek istiyorlar. Oysa kafirler istemese de Allah kendi nurunu tamamlamaktan başkasını istemiyor. Müşrikler istemese de o dini bütün dinlere üstün kılmak için elçisini hidayetle ve hak dinle gönderen O'dur.